Uf.
Muhammed günaydın.
Ha, kim konuştu?
Benim ben, arkana bak. Gizemli labubu.
Ne, sen mi konuştun az önce?
Evet ben konuştum. Duyabiliyor musun beni?
Sen de konuşabiliyorsun. İnanmıyorum, neler oluyor? Baba, oyuncaklarım konuşmaya başladı.
Ne?
Oyuncaklarım konuşmaya başladı.
O nasıl oldu oğlum?
Hadi gel sana da göstereyim. Konuşuyorlar valla.
Hadi bir bakalım.
Tamam.
Hangisi konuşuyor?
Bu.
<laughs> Muhammed bizi sadece
Labubu mu konuşuyor?
Evet.
sen duyabilirsin.
Ne dedi sana?
Baban duyamaz ki.
İmdat, yardım edin Muhammed, kaydırağın altındayım.
Fil Necati Bey çağırıyor. Kaydırağın altındaymış.
Muhammed çıkar beni buradan ya, geceden beri kaydırağın altındayım.
Aha, oradaymış gerçekten.
Çıkarın beni artık.
Bu da mı konuşuyor yani şimdi?
Evet, o da konuşuyor şimdi.
Konuşmalarını duyabiliyor musun? Ben duyamıyorum.
Allah'ım neler oluyor, kafayı yiyeceğim ya. Delireceğim, delireceğim, yeter, konuşmasınlar ya.
Muhammed hadi çıkar beni, dürüm yemeye gidelim beraber.
Dur biraz dışarıya çıkayım, temiz bir hava alayım.
Muhammed.
Ne?
Oğlum bence sen rüya falan görüyorsun yani. Oyuncaklar konuşuyor olamaz.
Yo, gerçekten konuştu. Ben duyabiliyorum.
Allah Allah, nasıl olabiliyor böyle bir şey? Ben duyamıyorum.
Ama ben duydum.
Allah Allah.
Neyse Muhammed birazdan gelsin de ona söyleyeyim bizi biraz dışarıya çıkarsın bari. Evde canımız sıkılıyor ya. Bu ne? Yeter artık. Bizim de gezmeye hakkımız var.
Evet, çok haklısın. Oyuncağız diye bütün gün evde mi duracağız? Bizi de dışarıya çıkarsın artık. Ben de gezmek istiyorum. Ya arkadaşlar dışarısı demişken dürüm de yemeye gideriz değil mi?
Hala sesleri geliyor ya. Kafayı yiyeceğim artık. Kafayı delireceğim artık ya. Yeter artık. Dur bir Labubu'nun yanına gideyim. Benden ne istiyor acaba?
Muhammed bizi dışarıya çıkar yani. Canımız sıkılıyor evde.
Benden ne istiyor Labubu? Sürekli beni çağırıyor Muhammed Muhammed diye. Ne oldu?
Dışarı çıkmak istiyorum.
Hayır, seni dışarıya falan çıkaramam. Bugün ben babamla gezmeye gideceğim. Senden değil.
Ya lütfen lütfen bizi de götür lütfen ama ya. Of ne biçim arkadaşsın sen. Niye aldın ki beni getirdin bu eve? Yeter artık.
Bence de yani Muhammed haklı.
Of Allah'ım, şimdi korkmaya başladım ya. Çok korkmaya başladım artık.
Oh Muhammed de ortalıkta yokken biraz açayım da televizyon izleyeyim bari. Minecraft falan izleyeyim. En sevdiğim çizgi film Minecraft arkadaşlar bu arada. Muhammed yokken televizyon da bana kaldı bu arada.
<laughs> Oh.
Ne bu televizyonu kim açtı ya?
Ben açtım Muhammed, Minecraft izlemek istiyorum.
Mavi Labubu sen de mi konuşmaya başladın artık ya? Bak bile açmış Minecraft izliyor ya. Onu sen nasıl başarabildin ya? Allah Allah. Kalk oradan, çizgi filmi ben izleyeceğim. Oraya ben açabilirim tek, sen değil. Ver bakayım şunu, ben Minecraft izlemek istemiyorum. Başka bir şey izlemek istiyorum.
Yani bu evde bizim de hakkımız televizyon izlemek Muhammed.
Yeter artık, sus, senin sesinden gıcık alıyorum ve sen konuşma.
Muhammed. Muhammed.
Ah, <laughs> ne oluyor?
Hadi uyan oğlum.
Ne oluyor ya?
Ne oldu oğlum? Sen niye böyle şok oldun?
Rüyamda şey oyuncaklarım konuşmaya başladı.
Oyuncaklar mı konuşmaya başladı?
Evet.
Oğlum saçmalama ya. Bak bir de gülüyor. Niye gülüyorsun sen?
<laughs> Ama
Hiç oyuncaklar konuşur mu? Çok saçma bir şey. Hadi uyan, üstünü giyin. Sana dürüm almaya gideceğiz.
tamam.
Dürüm yer misin?
Yarın ben dürümleri çok severim.
Hadi o zaman kalk gidelim dürüm almaya.
Tamam.
Ne, birisi dürüm mü dedi? Beni de götürün ya, ben de çok severim dürümü.